161 kişinin öldüğü Bülüksel saldırısını gerçekleştiren ve IŞİD'le olduğu söylenen saldırıyanın İngiliz ajanı olduğu ortaya çıktı. Ya kardeşim ben ne dedim? Bunlar evet. şaklayacak dedim. Evet, evet, evet. Anlatacaklar dedim. İngiliz ajanı olduğunu da söyleyecekler dedim. Evet, evet, evet. Dün söyledim mi? Evet, evet, evet. Cevap geldi bak. İstanbul'daki olay da İngilizlerin devletinin olayı. Hepsi İngiliz ajanı. Paralı ajan. Yani bir adam birisini ayarlıyor, o da başkasını ayarlıyor. Böyle zincirleme bir sistem kurmuşlar. En başı İngilizlerin Derin Adamların itirafı da çok manidar. Hiç vakti geçirmeden itiraf ettiler. Bazı evet. bilgiler de vardı teröristle ilgili. Dinliyorum. Terörist iki ay önce Belçika'da yakalanarak bir cezaevine gönderilmişti. Fransa teröristi almak için Belçika hükümetiyle temas kurdu. Ancak kraliyet savcısı İngiliz istihbarat servisleriyle bağlantısı nedeniyle teröristin Fransa'ya verilmesine karşı çıktı. İngiliz istihbarat servisleri bu kişiyle kendilerine muhbirlik yapması konusunda çok öncesinden anlaşmış. Muhbir olmayı kabul eden terörist ise işi de sızması karşılığında MI5'tan hiçbir ceza almayacağı konusunda garanti ve yeni bir kimlik sözü almış. Teröristin fotoğrafı da var. kardeşim ne dediysek o. Yani İngiliz derin devleti yaptı bunu dedim. Evet. Öbürlerinde de onlar yaptı dedim. Daha öncekilerinde de onlar yaptı. Evet, evet. Bu onun resmi ispat. Açık tapu gibi delili. Doğru muyum sözlerim? Doğru hocam. Doğru. söylediğiniz Evet. İtiraf edecekler dedim. Tabii ki ettiler. Bekliyorum dedim. <Evet>. İtiraf ettiler. <laughs> işte bu kadar. Çünkü onlar söylemese ben söylerim. Biliyorlar huyunu. İngiliz istihbaratı bu muhbirine çimen diyor adı çimen. Lakap takmışlar çimen. Yani grass kod adıyla hitap ediliyor. Söylemeseler belki bir başka söyleyecekti. Yani ama söylemişler iyi olmuş. Bu e, çimen içindeki yılan anlamında kullanılıyor. Yani gizli yılan. Çimenlerin içine gizlenmiş yılan anlamında. Yani adama bakış açıları da manidar. İngiltere'nin parmağı çok şeyde varsa e, bu konuda da vardır. Çok şey de var diyorsun zaten. Bundan iyi olmuyor yani. Çok şey de varsa çok şey de vardır zaten. O zaman bunda da vardır vardır değil var zaten adamlar şakır şakır evet. bülbül gibi değil mi evet. terennüm etmeye başladılar söyleyecekler demedim mi evet, dedim bunu yapanlar İngilizlerin Derin Devleti dedim evet, İngiliz evet. ajanı bunlar dedim evet, Heh, adam söylüyor işte ajan diyor evet, denilendiriyor söylüyor adını kod adını falan da söylüyor Kod numarası da hepsi ortada yani. Ona da IŞİD, IŞİD diyorlardı. Tabii, IŞİD, IŞİD falan yok öyle şeyler.